Karabağlar'daki e, Büyükşehir Belediyesi, İlçe Belediyesi ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak aslında kent planlamasının üç ana ekseni var. Çalışmalara baktığımızda Karabağlar Belediyesi kendi sorumluluk alanında kentin tamamında imar planlarını tamamlamış durumda. Yapılaşmaya geçme aşamasında çok kısa bir bölgede parselasyon çalışmalarını yürütüyor. Onları da çok hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkisinde olan beş yüz kırk hektarlık alanda on iki yıldır kangren haline gelmiş süreci çözmekle ilgili bizler tüm kendi çalışmalarımızı yürütürken vatandaşlarımızla, bakanlıkla, Büyükşehir Belediye'mizle, ilçe belediyesi olarak hep birlikte bunun çözümü için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu konuda da kararlıyız. Seçimden önce söylediğim gibi. Şu anda bu alanda Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkili ve planların iptal olduğu, dolayısıyla yeni düzenlemelerin yapılması gereken bir süreç var. Biz burada vatandaşlarımızın yerinde adil kentsel dönüşümü gerçekleştirmesi ve hak kaybına uğramaması için on iki yıldır olduğu gibi sözümüzü söylemeye devam ediyoruz. Burada da yeni yapılacak planlama çalışmalarında da vatandaşın hakkını koruyan, vatandaşın kendi yerinde evine sahip olmasını sağlayan adaletli bir kentsel dönüşüm için o masa başında sözlerimizi söyleyeceğiz. Şu anda o planlama süreçleriyle ilgili kendi belediyemizde de bir takım öneriler, çalışmalar yaparken bakanımızdan da randevu istedik. Onlarla da birlikte burada doğru ve olması gereken süreci yürütmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bizler kamu kuruluşlarıyız. Diğer taraftan göreve gelir gelmez kentsel dönüşüm çalışmaları ile ilgili dirençlik komisyonunu kurmuştuk. Kentsel dönüşüm komisyonumuz var. Kentsel dönüşüm müdürlüğümüzü kurduk belediye bünyesinde. Bu kapsamda arkadaşlarımız Karabağlar'ın bütününde de kentsel dönüşüm, kentin daha güvenli hale gelmesiyle ilgili tüm çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu planlama, bürokrasiyle ilgili çalışmaların dışında biz Ocak ayı itibariyle artık mahallelerde olduğumuz ve Karabağlar'ın farklı bölgelerinde o yapılaşmayı, sağlıklı ve güvenli yapılaşmayı başlatacak alanda da hem vatandaşımıza bilgilendirme yapacağımız hem de kendi adımıza yürüteceğimiz çalışmalardaki projeleri ortaya koyacağımız süreci başlatmış olacağız. Bunu görecekler. Tabii imar planları tamamlanmış alanlarda vatandaşımız da inşaat müteahhitleri arasındaki süreçte de vatandaşımızın mağdur olmaması adına bir destek, bir dayanak görevini de kendimizde görüyoruz. Yine Kentsel Dönüşüm Müdürlüğümüz bu anlamda tüm vatandaşlarımızın başvurularına açık. Biz tüm mahallelerimizde Karabağlar'ın sağlıklı, güvenli olması için hem hukuki, hem idari, hem toplumsal ama kentin adaletinden yana mücadeleyi de her anlamda sürdüreceğiz. Bunu yaparken de Büyükşehir Belediye'mizde, ilçe belediyesi olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'yla da yürüteceğiz. Bir taraftan kendi sınırlarımızda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde olan ve yürüttüğü kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar var. O anlamda da oradaki vatandaşlarımızın da sorunlarını, taleplerini Büyükşehir'le işbirliği içerisinde iletmeye devam ediyoruz. Orada Büyükşehir Belediye'mizin yürüttüğü çalışmalarda da kendi üzerimize düşen destek kapsamındaki çalışmalarımızı sürdürerek Karabağlar'da herkesin güvenli barınma hakkını sağlayacağı bir yaşamı ve dönüşümü başlatmayı planlıyoruz.
Bakanlıktan beklenti nedir tam bu noktada? Bakanlıkla görüşeceksiniz.
Evet, bizler tüm çalışmalarımızla ilgili yetki alanlarımızda konuştuğumuz konularda sadece Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı değil, sağlık, güvenlik, eğitim, daha doğrusu vatandaşımızın yaşamını etki eden temel noktalarda da pek çok ihtiyacı kurum kuruluşlarla ortak olarak yürütüyoruz. Çünkü hepimiz kamu kuruluşuyuz ve bu anlamda vatandaştan alınan vergilerle çalışmalarını yürüten ve bu çalışmalarla beraber herkesin temel haklarını ortaya koyma noktasında devletin görevini yerine getirmek için bir arada işbirliği içerisinde olması gereken kuruluşlarız. Burada kendi çalışmalarımızı, önerilerimizi, bizim çalışmalarımızda verilmesi gereken destekleri, tabii ki bunun bütçesiyle ilgili çalışmaları görüşmek adına da şu an sadece Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı değil, diğer bakanlıklarla da iletişim halinde bu süreci yürüteceğiz. Çünkü söylediğim gibi bu kurumların temel görevi, yapmakla zorunlu olduğu görevler. Ben bir belediye başkanı olarak Karabağlar Belediyesi'nin hem kurumsal sorumluluğunu hem de bize güvenen, bizi seçen vatandaşlarımıza verdiğimiz sözleri yerine getirmek adına da kentin mücadelesini sonuna kadar masada da, sokakta da, mahallede de her yerde üretmeye devam edeceğim.
Bir envanter çalışması var mı başkanım? E, Karabağlar'da şu kadar yapının e, kentsel dönüşüme acilen girmesi lazım şeklinde.
Biz şu anda o envanter çalışmalarını tamamlıyoruz ama kabaca baktığımız zaman aslında ülkemizin genelinde yapılaşmayla ilgili, özellikle afetlerle ilgili çok ciddi yapı güvenliği ile ilgili sorunlarımız var. Karabağlar'da da baktığımızda rakamlar çok ortada. Burada yaklaşık yüzde ellisini aslında gecekondu dediğimiz kaçak yapılaşmadan oluştu. Ancak mevcut binaların da kentin yapılaşmış alanlarında da güvenli olup olmadığı noktasında tüm Türkiye'de olduğu gibi soru işaretlerinin olduğu bir yerdeyiz. Yapı envanterimizle ilgili veriler var. Ancak bu verilerin ne kadar sağlıklı olduğu konusunda da kurumlarla işbirliği içerisinde biz onları tekrar güncelliyoruz. Bu çalışmalarla beraber biraz önce bahsettiğim gibi Ocak ayı itibariyle zaten bilimsel altyapısı oluşturulmuş. İşin sosyal boyutu, ekonomik boyutu, toplumsal boyutuyla beraber danışma kurullarıyla, akademisyenlerle, bakanlıklarla, Büyükşehir Belediyesi ile ortak bir şekilde yürüttüğümüz çalışmayı hayata geçireceğiz. Bu bizim seçim vaatlerimizden bir tanesiydi. Çünkü biz özellikle kentsel dönüşüm konusunda oluşturacağımız komisyonla beraber mahalle meclislerinin, muhtarlarımızın, ilgili kurumların, derneklerin ve aslında vatandaşın temsilcilerinin de olacağı bir yapıyla bu süreci yürüteceğimizi söylemiştik. Bunun ön hazırlıklarını da tamamlamış durumdayız.